Çiftlikönü Mahallesi'nin nezih noktalarından birinde Soğancılar Caddesi ve File Market'e sadece 200 metre mesafede sizlere konforu ve fonksiyonu bir arada sunan özel bir dubleks daireyi tanıtmak istiyorum. 8 yaşındaki bu bakımlı bina ekstra bir tadilata ihtiyaç duymadan hemen taşınabileceğiniz bir yaşam alanı sunuyor. Dairenin alt katında geniş ve ferah bir salon, kullanışlı bir mutfak ve keyifli vakit geçirebileceğiniz cam balkon alanı bulunuyor. Gün ışığını maksimum alan bu bölüm yaşam kalitenizi yukarı taşıyacak şekilde tasarlanmış. Üst kata geçtiğinizde ise size özel bir alan karşılıyor. Geniş yatak odası ile birlikte modern bir giyinme odası da mevcut. Ayrıca üst kattaki büyük terasın bir kısmı kapatılarak ekstra bir oda oluşturulmuş. Diğer kısmının ise üstü kapalı bırakılarak hem yaz hem kış kullanabileceğiniz harika bir yaşam alanı hazırlanmış. Hem aile yaşamına uygun hem de yatırım açısından değerli bir seçenek. Çiftlik önünde konforu hazır ve fonksiyonel bir dubleks arıyorsanız bu daire tam size göre. Detaylar ve yerinde görmek için benimle iletişime geçebilirsiniz.